İnan aşkım.
Efendim?
Beni seviyor musun?
Ha, seviyorum. Sen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Sevgini bana hiç ifade etmiyorsun ki.
Bak gitar da çalıyorum. Bana hasta olman lazım.
Ama beceremiyorsun ki fazla.
Ya niye beceremiyorum bak. Nasıl çalıyorum şimdi.
İzliyorum.
Bak gördün mü?
Gördüm, iyi bok becerdin.
Ha. Ha. Ha.
Bence sen biraz ders almalısın.
Kimden alayım?
Bizim Erbil var, götürür seni.
Her türlü bir ders.
Gitar dersi, basit bir şey.
Ne gerek var? Çalıyorum işte.
Neyse onu boş verelim. Sen beni sevmiyorsun.
Hayır ben sana hastayım yavrum.
O yüzden böylesin değil mi?
Evet. Seviyorum ben seni kız.
Çek elini, evlenmeden olmaz.
Ha. O zaman evlenecek birini bulayım. Evlenelim sonra.
Olmaz, benimle evlenmen lazım.
<laughs> Niye ya? Fark eder mi? Sonuçta evlenmek lazım.
Tamam da o söz benimle evlenirsen geçerli. Başkasıyla evlenirsen ne anlamı kalır ki?
Ha. Ha. Ha.
Mal mal bakma bana öyle.
Ha.
Korkuyorum.
Korkma. Benim.
Ben sana güvenmiyorum.
Niye? Benim adım Emin.
Ben emin olamıyorum ama. Bana bir şey yapacak mısın gibi geliyor.
Ha, yok canım. Abim yavrum Allah Allah.
Ya ne diyorum bak, evlenmeden olmaz diyorum, anlamıyorsun.
Ya bir şey yapmıyorum ben herkese böyle yaparım. Canım gülüm.
Tabii önce bacağımı ellersin sonra başka bir yerime.
Yok canım. Ben puşt muyum? Ben ibne miyim?
Sen daha farklı bir şeysin doğru. Sırıtma bana öyle.
He he.
Yaklaşma bana.
Yaklaşmıyorum.
Yaklaşma sakın.
Yaklaşmıyorum yavrum.
Çek elini.
Ne var?
Çek elini.
Yok canım yan yana var.
Ya uzak dur benden.
Yok. Düşeceksin kız Allah falan bak.
Gelme, kameraya gireceksin.
Evet.
Gelme. Hayır. Hayır. Hayır.